Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli dostlar, şimdi bugünkü videomuzun konusu MEKA Beton Santralleri İmalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin beş altı Ekim'de halka arzına katılmıştık. Bu hissenin halka arz sonuçları açıklandı. Bu konu hakkında bilgiler vereceğim. Bir de arkadaşlar DOFER Yapı Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi de e, şu anda talep toplamaya başladı. Orada da önemli notlarım var, e, notlarım var. Onları sizlerle paylaşacağım. Bunlara geçmeden önce şunu söyleyeyim. Hani sonuçta e, bizim de arkadaşlar Müslüman olarak duyarlı olmamız gerekiyor. Allah e, mazlum e, Filistin halkının, Filistin çocukların yanında olsun. Yani e, Allah bu Arap ülkelerinin de belasını versin. Öyle söyleyeyim. İçimdekini e, söylemek istiyorum. Sonuçta tabii ki ekonomi üzerinde konuşmalar yapıyorum genellikle. Ama e, işte rahatsız olduğumuz durumlar da var. Sonuçta çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, mazlum insanlar ölüyor daha doğrusu. Ve görüyorsunuz işte hani e, bütün e, bu Orta Doğu projesini, Büyük Orta Doğu projesini gerçekleştirmek isteyenler yavaş yavaş işte planlarını devreye soktular. Amerika başta olmak üzere Almanya gibi işte e, bu e, Yahudiliği işte benimseyenler arkadaşlar, İngiltere, işte Fransa, İtalya, bu büyük devletler birlik oldular. E, şu anda e, yani Gazze'nin üstüne bombalar yağdırıyorlar. Bizim de şu anda hani e, bu konuda duyarlı olmamız gerekiyor. Tabii ki bu planın bir parçası. Başta Filistin'i, ondan sonra arkadaşlar Lübnan'ın zaten içini karıştırdılar. Sonra yavaş yavaş işte büyük lokma İran görünüyor. İran'ı da içine alarak en son lokmayı da Türkiye görüyorlar. Ama Türkiye arkadaşlar öyle kolay kolay lokma olmayacaktır hiçbir zaman. Onların planlarını bozacak tek ülke varsa o da Türkiye'dir. Onu söyleyeyim. Şu anda Rusya'daki işte biliyorsunuz hani e, İran'ın en büyük destekçisi Rusya'dır. Rusya'da iç savaşta şu anda, hani e, iç savaş demeyelim de e, şu anda e, Ukrayna ile olan e, savaş söz konusu. Kendi, kendi içinde de zaten iç savaşı da var, öyle diyebiliriz. E, bunu yavaş yavaş e, fırsat bilerek işte İran'ın üzerine yürümeler, e, e, terör olaylarını iyice canlandırmalar ve Suriye'de destek alarak işte Türkiye'ye yavaş yavaş dokunmaya başlamalar. Bunlar herkes bunun farkında. Umarım arkadaşlar planları bozulur. Allah belalarını verir. Şimdi geçelim konumuza. MEKA Beton Santralleri İmalat Sanayi ve Ticaret Şirketi'nin arkadaşlar halka arz sonuçları ile ilgili kaç lot vereceği ile ilgili ben sizlere video çekmiştim. Orada tahminlerimde yanılmadım. Hani beş altı lot ver, verir demiştim. üç milyon üç milyona yakın bir katılım gerçekleşir demiştim.
Bu hissede arkadaşlar üç milyon yüz yetmiş iki bin dört yüz otuz üç kişi katıldı. Yani beklentilerin üzerinde katılım e, gerçekleştirdi. Muazzam bir talep oldu hisseye karşı. E, şimdi bu hissede bana altı lot verildi. Hani size kaç lot verilmiş bilmiyorum. Hani yorumlarda yazabilirsiniz. Bu hisseye minimum yüz T L, maksimum da iki yüz elli T L ile katılabilirsiniz ve istediğiniz lotları alabilirsiniz demiştim. Ve bu hisseyi de arkadaşlar Tarkim'e benzetmiştim. Çünkü bu hissede hem e, lot sayısı az hem de e, hissenin tamamı bireysele dağıtıldığı için yani tavan serisini uzun süre devam ettireceğini ben düşünüyorum. Şu anda bu hisseyle ilgili söyleyeceğim şeyler bunlar. E, şimdi Dofer'e gelelim. Dofer'le ilgili arkadaşlar DOFER yapı malzemeleri, bunun e, halka arz videosunu ben yaptım zaten sizlere. Bu hisse de arkadaşlar bugün yani on Ekim ve on bir Ekim yarın e, işte talep toplama günleri halka arz oluyor. Yalnız şurada dikkat etmeniz gereken iki tane husus var. Bir saat aralığı arkadaşlar, bir de hisseye nerede ulaşacağınızla ilgili. Hissenin detaylı videosu var. İşte fiyatı kaç T L, kaç lot verir, işte ıvır zıvır bütün detaylı verileri zaten kanalımda görebilirsiniz. Ama saat on otuz ile on üç otuz saatleri arasında arkadaşlar sadece halka arzına katılabiliyorsunuz. Saatleri kaçırmamanız gerekiyor. Bir diğer dikkat etmeniz gereken husus ise kendi aracı kurumunuzda normalde halka arz listesi oluyor. İşte orada arkadaşlar siz e, burada Dofer'e ulaşamazsınız. Burada Dofer'de nerede ulaşırsınız? Normal işte Borsa İstanbul hisse listeleri var. Orayı tıklayıp arama butonunda e, dofer nokta h yazmanız gerekiyor. Yani kodlamam gerekirse e, Denizli, Ordu, Fatsa, Edirne, Rize nokta arkadaşlar Hatay, Edirne yazmanız gerekiyor. Orada çıkıyor. Ondan sonra fiyat bölümü var. Fiyatı arkadaşlar on yedi lira on bir kuruş. Fiyatı belirledikten sonra kaç tane hisse almak istiyorsanız oraya yazıyorsunuz. Yani minimum maksimum falan orada yok, tamam mı? Hani e, normal halka arz listesine bakmıyorsunuz. Orada hisse sayınızı sadece yazdıktan sonra işte benim de zaten bu hisseyle e, ilgili beklentimi ben dedim ki videomda söylemiştim. yedi ile on arası lot beklentim var. Yani yüz elli T L ile e, minimum maksimum iki yüz elli T L ile arkadaşlar bu hisse, e, şirketin halka arzına katılabilirsiniz. Yani yarın oraya yazarsınız bunları. on yedi lira on bir kuruşu tıkladıktan sonra orada hisse sayısı var. Hisse sayısı bölümde kaç tane hisse almak istediğinizi yazdıktan sonra zaten fiyat kaç paraya tekabül ettiği de yazıyor. Ve onu tıkladıktan sonra e, halka arzına katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Şirketin finansal verileri, işte halka arz gelirinin kullanımı, kaç lot vereceği, işte dağıtım şekli falan, bununla ilgili detaylı videom var. Orada bakabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.